Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Kastamonu Taşköprü Tavuk Pazarı. Tavuk Pazarından güzel videolar, güzel pazarlıklar, güzel diyaloglar çekerim inşallah. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, tavuk pazarına gelmiş bulunmaktayız şu anda.
Yeni yeni.
Ördeklerimiz var.
O şekil var ya benim çok Ufak da dövüşe girmez bu.
Ördeklerimiz var.
Bu dövüşe girmez. Yaşlı adam.
Bu bir kere bir kere şey eder ondan sonra
Un görmüş adam.
Muhtarım pazar olsun, kolay gelsin efendim.
buyurun. Teşekkür ettim Yunus Bey'im. Sağ olun. Allah razı olsun. Var olun.
Ne var sende bugün?
Ben de hiçbir şey yok. Yumru canımı bende.
Bak kafayı gözlerimi
Selamünaleyküm. Reis hoş geldin.
Aleykümselam. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Teşekkür ettim.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Ya şu tavuklara bak ya.
Merhaba.
Yedişer buçuk kağıt değil.
Merhaba dayı.
He?
Ha?
Yedişer buçuk kağıt.
Abi pazar açıldı mı?
Aç, bugün açıldı.
Açtım bu.
Bu aç, açtı yani pazarı.
Beş tane de sattım vallahi hemen.
He.
Koydun abi.
Abi ne istiyorsun dayı tavuk mu?
Ala, alan adı mı, alan adı mı yazacağız?
Yok sen tavuk mu istiyorsun? Dur.
Yok abi. Yok bakayım.
Kim birisi tavuk alacağını dayı sen mi dedin?
Tavuk kaç para tavuklar?
Bu dövüş, dövüş arası.
Ha, dövüş orası bu satacağız.
Yok dövüş orucu var alır mısın?
Doğuş horozu mu? Şu an doğuş zamanı değil dayı.
Ha. Ne diyorsun sen de? Bir göreceksin.
Ya tam dövüş.
Kış gelsin de o zaman o zaman.
Bak şey mapusta durduruyor. İkisinin dili bitmiyor.
Abi bıktım ya.
Kılıç kırından
Efendim.
Buyurun.
çıkacak yakında.
Bekir emin tavuklar kaç para?
750 şarkat diye.
Sekiz, sekizer, sekizer kağıt.
8'er kağıt.
Muhtar yine hacıyı bulmuşum.
Horoz da
Horuzla altışar yüz.
6'şer yüz lira.
Aslında horozları fazla etmesi lazım Bekir abi. Bitmiyor. Yumurta yemeklerine bak.
Ördeklerimiz 150 lira. Civcivlerimiz 80 mi 85 miydi bunlar? 80 liraydı herhalde.
Ben de bir şey yok. Mührüde ne olur? Var ben ne olacak? Ha Bekir abi zengin. O zengin.
Aa,
Bu kiralı üst üste geliyor.
Parayı bir de köye götür.
Şey. Abi selamünaleyküm. Pazar olsun.
Ha, bak o satıldı herhalde. Bir şeyler yaptı. Ne yaptınız böyle ya?
Dur ya.
Alayım ben onu bir öylesine.
Sekiz, elli katı.
Onun borcu var ya. Onun borcu var ya. Onun borcu var.
Bekir mi sen sigaraya mı başladın ya?
Ha.
Keyiften içe. Bugün kimse yok ya.
İki, iki, dört, altı, sekiz.
Pazarda tek takılıyor. Kaç parayı borç?
Var mı kapı?
Kaç oldu benim bulamadım.
750'ymiş demek ki.
3, 4, 5, 6, 7.
Senden alacak verecek bir şey.
Önemli değil. Sen alacak var.
Tabii aman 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 ben istemiyorum. Herkesin ben alayım.
Abla hepsini alsan işte bir daha bulamazsın. Bak bu son.
Kız kardeşim de geliyor ona verdim dur.
Son hepsi bundan son.
Abla nerede bulacağım bir daha onu?
Bir daha bulamazsın.
Gelmiş gel.
Al hepsini bütün.
Bak pazar yok zaten. Abla gelmiş nereden geldi?
Vallahi
Bir de ma Oo bir de mavici.
Bu da mavici bunlar. Şu bıldırcı mı yoksa şey mi bu?
10 tanesi kaç liraya ya 80'de?
Kaç tane?
80'de.
800 800 lira der.
Sok.
Sen e, belediyede mi çalışıyorsun?
Bak sen işte bak esnaf tutar adam. Ben önce onu met edeceğim. Önce onu met edeceğim.
Sen ondan ya oldun?
Tamam önce ondan ondan sonra sana
Ondan sonra sana dönecek. Heh.
Ya ben, sen ben, bendeki gözü görüyor musun?
dönecek.
Kaç günlük bu? He?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben şimdi onu ben şimdi ona dersem ki abla sen
Sekiz günlük mü?
Kaç günlük diyor abi.
bunu vermez. Önce ben onu met edeceğim.
Kim mi?
Met edeceksin, seveceksin, sayacaksın.
Kaç günlük?
Ben aldım kutuya istersen al.
Neyi,
Ben gürpe
15 var.
kaçtan aldın?
katacağım da.
Sekiz.
Kaçtan aldın?
Gürpe gürpe.
Kaçtan?
Tamam.
Sekiz. Daha fiyatını bile belirlemedik.
Bak. Abi tokat tavuğu bak.
Fiyatını bil- işte bak öyle olur mu?
Dur şimdi sen be- fiyatını edeceksin.
Ben bilmem.
Tokat tavuğu.
Abla abla ablasından güneş aldı.
Al sana şunu al.
Bir kişi.
O 250 lira.
He?
Sen
250.
Elime aldık ya 250 oldu artık.
Onu bırak başkasından al usta. Tamam bunu bırak.
Al kapı bak kapının elinde kalıyor hadi.
Bunu eziyorlar.
Kaç tane alacağım?
Ha, Eziyorlar.
dur.
Yedi sekiz şey alacaksın ya.
Gördün mü nasıl hemen topluyorum? Nasıl sendeki gözü görüyorum ben. Şimdi beynin o.
Al toplayalım vallahi hemen. Heh, tamam.
Ben sana güvendim. Ben sana güvendim de bu.
Lan bu da beş şey için şimdi köye gittim.
Kalmadı.
Başka satan yok mu burada ya?
Yok.
Şunu bir ailesine, kaderine ben çocuğuma vereceğim.
He. O kaç para biliyor musun sen?
Bunu nereye götüreceğim bu bir tek şeyi?
Ben onu ilgilendiririm.
Nereye?
Koya götürürüm.
Şunu al şunu. Şu tokat tavuğu dayı.
Uçula ya.
Sen
Sen kaç alacaktın amca?
Ya onu nereye? He?
Kaç alacaktın?
5 3 6 bura.
Ya ben on şey, sekiz on şey alacaktım. Altı şey var burada.
Arabada var mı?
Ben elini sürmeyecektim.
Abla hepsini alıyor musunuz? Yok.
Alıyorum dokunma bilgilerini.
Yok.
Sen nerelisin?
Kızıl var.
Ne kadar tavuk,
Dört beş top.
He?
tavukçu oğlum ben.
Buralı, buralı. Buralı.
Götürüverdim ama anca haftaya cumaya.
Buyur kalmaz.
Benim de işte gülü gücü.
E sen ne diyorsun orada? Biraz şey daha versene buraya.
Bak hele abla. Bak bak buya bak. Beni dinle. Şundan değiştirin. Benimki de hep siyah grup şey yapabilir.
Abi o paçalı ya o. O paçalı.
Ya onun olsun tamam.
Ya ya paçalı ya.
Siyah istiyor, siyah istiyor, siyah.
Sen siyahından bir bana ya.
Abi ölü mü ya o paçalı ya.
Bunlar hepsi paçalı zaten. Bu da paçalı.
O daha renkli çıkar abi.
Ya bırak paçasını paçası.
Boş ver. Tavuk almaz diyor şimdi.
Abi en kötüsünü bir o ya.
Sen hangi köyden getiriveriyorsun?
O şimdi baksana ondaki göze.
Aç seçme oradan bir siyah bir bana.
Hayır hayır hayır. Abla seninkiyle yaşamlar. Sen çok şeysin.
Kastamonu'ya gelir misin?
Nasıl mı yani?
Yani görürüm yani.
Pazar olsun.
Kaç şey oldu orada?
Altı.
Altı şey var ya.
Kaç para?
Onu tamamlayıver şuna bak.
Bak bir şey değil.
Hayır.
Çok.
Şimdi
Kaç para?
O bitti kalan 80 liradan gitti. Hepsi bitti. Yok. Devamı yok.
Onlar kimin?
Aldı ablam.
Ee, bak.
Abi kaç şey lazımdı?
Beş şey olsa yetiyor bize ya. Beş beş.
Götürüm de beş şey için gidip geldiğime değmez.
Pazarlık edelim ya seninle.
Nerede evin? Evde mi?
Kaç lira? Kaç lira alayım?
He?
Kastamonu.
Ay. Olmaz.
Bir saatte gider gelir. Yarım saatte gider,
Yunus abi.
Şunla ölü.
yarım saatte gelir.
Şu, şunu ver ve şu ölmesin.
Ölmez, ölmez, ölmez.
Bak hele.
Ölmez o ölmez. Yunus abi.
O kilizmiş hiçbir şey yok.
Yarım saatte gidip gelirseniz
Buyur abi.
Şöyle abi.
zaman getir
Kız kaptılar civcivleri
Şu
Gelsen ben şunu amcaya vereyim.
Abi şunlar, şunlara baksana Ferit bu ya bunlar ne
Altı şey var burada. Ben on tane alacağım.
Ha daha çok getirirsen satarsan o ayrı konu.
250 lira bir 800
Biz
Sana 900 lira.
Yani benim bugün almam lazım.
Borç vermeyeceğim.
Beni oyaladı başkası ge-
Para, para, para bilmeyi
bizim de bugün almamız lazım.
gelecek.
Tavuk beş kere çıkarır.
Ne oldu ya ne yaptınız ya?
Yedişer yüz alıver ya alama.
Öğleden sonra kadar yani buradayız öğleden sonra kadar.
Sekizer kağıt.
Beş, beş yüz alayım abi.
Bereket versin.
Yok alman onu. Şimdi tavuk
Abi bereketli olmaz mı? 2, 4, 6, kaç ev o?
Sekiz sekiz.
2, 4, 8. 8 kere 5, 4.
ve başkası alır bizi almasa yani.
4 bin lira.
Beş sekiz kırk dört.
4 bin liraya.
Beş belki bir daha.
Abi 5 lira zarar ederim ya.
İtmesin.
Evet.
İstediğin sen 500 lira dersin. O da benim için 500 lira etsen ne olacak?
Abi zarar. Ya seni ben parayla değişmiyor abi sen.
Ha Allah razı olsun. Severim ben seni.
Sen, seni, seni ben parayla değiş.
Bağlı Ha.
O zaman sen bana
Seni celife güvendim tabii ki doğru. Sen kuşun meşhursun.
E bana beş tane bir o zaman hadi.
Sağ ol Allah razı olsun.
Sen de sağ ol.
Hadi.
Minibüsü ne yapacaksın?
Arkaya abi.
Ben de şu yapacaksın.
Hadi şu işi bitirelim.
Ha.
Dört liraya verelim.
Hı?
Bırak peki ondan şeytan.
Yunus Bey.
Buyurun.
Dört lira diyorum beş diye.
Hadi sana
Ölüm.
Bölelim.
He?
Heh, bak.
İkinize de zarar ziyan. Hadi.
He?
450'ye.
Çok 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 oldu.
Dört buçuk. Ha.
He?
Al sana dört buçuk.
Hayır dur
Ha.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ha.
Şimdi bir yere para vereceğim. Sonra bir şey olur mu?
Ya para önemli değil ya. Ben sana para değil, para verdim.
Yok Allah razı Bir yere para vereceğim de ben.
Tamam. Ha, ha. Komple sattın. Yetmiş. Birisi beş şey götürdü bana. Benden gel burada. Yedi yüz elli deyince biraz sonra gelir dedi bana. Ben onu mu bekleyeceğim?
Yok. 6, 8 tane. 8 kere 8 64.
Civcivler kapının elinde kaldı arkadaşlar.
Bunu da öyle bağışarma zaten.
Birer şey alırım. Ölmez ya. Ne ölsün ona ya?
Ölmez şu.
Vallahi ona bak bak hele şey.
Ölmez olmaz biraz boş.
Öbürkü tokat
O
Bir şey olmaz.
tavuğu diye vermiyor.
iki, o ikiyi ben alayım.
Tokat tavuğuymuş o.
Ölüsü ölsün.
Ha?
Kaç tane
Ha.
Şu, şu kot, tokat tavuğuymuş.
onlar?
Hangisi?
Seyit, o ikiyi de ben alayım.
Al emmi al.
Nasıl ayağımı uğurlu gördün mü?
Ölüsü ölsün. Katı.
Usta o tokat ya.
O tokat tavuğu diyor pahalıya satıyor
On tanesi kaç
Topal mı o?
onu.
diye?
Değil değil.
Kaç liradan?
80'den.
10 tanesi 800'den.
Ya şunlara 80 demek.
Benim değil ablanın ya.
Buldum bir yere tuttu. Bugün pazarda bir yere.
Bak bak.
85 lira abla tamam al.
Yok 90 diyeyim 100 diye.
Aynen.
Ya şu civcivleri 70 lira 60 lira bir ya.
Bir rakam yukarı çıkıp iyice sinirlendiriyor. Ablam 80 lira hiç pazarlık etme.
Bak arkam sıra herkes geldi.
Bak.
Hayır pazarlık yok.
Bak hele Kastamonu'dan getirmiş Yusuf Nasıl yaptığımızı kurtarmaz.
Bak 80 liradan parasını veriyor bak dayım.
Efendim.
7 8 56 560 doğru.
Hüseyin şunu sayalım.
Civcivle vallahi şey tavuğu bakar bakalım.
Her şeyin olmayanı satacağım. Kötü olur.
Aynen. Dada biner.
Bak haftaya gelirseniz götürürüm.
Ya şu bak hele.
Benim on sekiz.
Hiçbir şeyine itiraz etmedim. Al şu 800'ü şu ikisini de at içine gidiyorum ben koya.
Bir dakika.
Atmaz abi de bir yüz daha alsın.
Ne?
Atmaz bir yüz daha ver.
Şu şey.
Sen
Ya Allah'ını
Bunlar da güzel olur.
Sen şimdi bunu ya ben sen
seversen simentler inek gibi konuşuyorsun at ya.
Baba. Erkan Bey'in dediğini yapın siz 200 daha bir sen.
Lan kardeşim bak sabahtan beri ben sen diyorum.
Gel. Ya bir yer yüz tabi sen sen şeyi bilmiyorsun. Şunun cinsini bilmiyorsun. Ondan böyle konuşuyor.
Yedi kere yedi.
İki buçuk milyar onun tavuğu.
Evet doğru doğru. O büyüyünce bak farklı olur.
Onun tavuğu iki buçuk milyar. Heh.
800 abi ha.
Al.
Abla.
Ha.
Abla.
7 kere 8 56.
Şu da şu da öyle de gelmez.
560 yapar.
Şu da öyle
Beş Dur sen, sen dur, sen dur, sen dur. Abla ben bir şey dedim, bunu kırma. Al, al böyle.
Ne oldu? Hah geldi yine.
Al.
Al say.
Bir kere saymam lazım.
Say, say, say.
Saysın bir kere.
Ya abla bırak
Burada kaç civciv var?
Şunların ikisini, şunların ikisini sayma.
duracaksın 10 tane 10.
Kaç civciv var burada?
Sen 9 bura.
Melas koyuyor mu gidiyor musun? Köye gidiyor. Nurcan ille sarımsak istedi. 10 civciv. Hangi
On değil ya bunlar.
Bura bu şundan 10.
Gel Aferin. 800, 800 vereceksin.
Al, al.
Almazsan alma yani.
900 orası, 900.
Gel bir daha geri Furkan'ın elinden gel.
Abla şunu
Yok.
Bak
pahalı dedim ben sana 100 kağıt fazla verdim.
Tamam. Tamam gel.
Tamam al, al,
Ah,
Bir işin yok.
al.
ah
Sen,
Ya tamam bırak bereketli
abla ah.
Ya
şimdi.
sen, sen, sen.
Allah'ım ya Rabbim.
O ne ya?
Sen devam et dayı, arkana bakma sen.
Bak hesabı biliyor musunuz?
Ben seninkini hesap etmem.
Gel etmesek.
Ben seninkini hesap etmem.
Senin kaç taneydi? Hesabı gelecek oğlanımı
Saydın mı?
Abi adam 3 ay tavukları yumurtladı yumurta ondan sonra geri getiriyor sana veriyor. Bu nasıl iş ya?
Ya sen aman.
Abi Allah'ını seversen ya. Yunus abi.
Hadi.
Bu nasıl iş ya? Şimdi tekrar söyler misin şimdi? 3 ay aldın yumurtlattın.
Ya bırak yumurta, dört yumurta yedik lan dört yumurta.
Şimdi İstanbul'a gidiyor tavuğu geri.
Ben yalan konuşamam.
Dört mü?
Onu da satın yemişti zaten.
Yumurtalar.
Parası satın gelmişti.
Sevmiyor. Valla burada da Kur'an'a basayım burada bir 15 kat ya.
Ha gidin ha. Doğru konuşuyor. Kemal'e dayanık olmuş.
Ya ben ne anlarım abi ben, ben, ben parayı kırdım.
Aklıma geldim değil mi yok?
Biraz soruyor sana bak.
Vallahi geldim. Topu toktu bu alacağım oğlum ben.
Şimdi ne yapacaksınız? Tavukları mı alıyorsun? Ne yapacaksın?
Onda var. Tokları alacağım.
Ya ben ben bilmiyorum ki abi. Tamam haftaya tezgah kuruyor.
Hafta değil ben gideceğim.
Ne zaman gidecek?
Ben yarın akşam gideceğim.
Gidiyor.
Bunlar nereye gidiyor ya?
Ya burada sorsa.
Bir dakika gidin alın gelin şuradan şuradan.
Ben tok yan tokları, o toklarım efendi, efendi valla.
Oğlum Efe diyor ya.
Ben biliyorum sen kocaman besledin.
Ne yapayım? Gidelim mi?
E gidelim hadi.
Bak.
Bakın da gelin var mı?
Orada bir ya onu da almışım biraderleri satıyor hepsini.
Ya alırız da. Abi tavuk para etmiyor bak şu an. İstanbul'a gitti. Bunu sana söyleyeyim.
Lan yavrum bak.
Doğru mu abi?
Sağ gelince.
Bırak bunu pazarlığına daralsın. Al.
Ha bak pazar değil bak.
Aha hesabına göre.
Bak ben yalan konuşamam. Bir oru horozla ucuz. Tavuklar pahalı. Değil mi yavrum?
Bilemiyorum bakacağız.
Ben şimdi sana hiç kişi etmeden 50 kar 100 kar kar alacağım seni.
Kaç gel?
Tabii. Üç, 350'den verdin. Yok. 350 demedin tabii.
220'den aldı. Ne 350'si?
Yo değiştirdik. Hiç parayla bir şey almadım ben hiç. Hiç parayla bir şey almadım.
Hani? Abi hiç gitmenin anlamı yok ki. Al adam 250'den veriyor ya.
Ya ben ne yapacağım sen? Sen kaç alacaksın?
Bir gidip bakalım.
Hayır bir kere söyle burada.
Abi ben görmeden neyini pazarlığı?
Hadi gidelim git git. Hadi gidelim git.
Başladın mı?
Buyurun.
Şimdi arkadaşlar sizlere soruyorum. Tut amcanı. Şimdi sen benden beyaz tavuğu alalı 3 ay oldu değil mi?
Üç olmadı.
İki ay olmuştu.
Kaç ay oldu?
Eme üç ay, eme dört ay, eme üç ay.
Tamam 3 ay diyelim.
Ha.
Neyse 3 ay.
3 aydır şimdi yumurtlattı.
Yumurtlamadılar. Küstah yumurta. Vallahi yumurtlamadı küstah. Ya ben yokum abi. abi Ben dünya
Yalan olmaz ya bu.
Ya
yakın ya.
Kemal ağa.
sen de hayatta yalan olmaz.
Ha.
Zaten hep bende yalan. Sende hiç yok.
Sende de olmaz.
Ha tamam.
Heh.
Sen şimdi bunun yumurtasını yedin.
Yüzde 99.
Ha yedim.
Yedin.
Sadece küstahsını o yumurtlama.
Bir tek yedi
O kere yedim doğru.
Yedin.
Yedim doğru.
Doğru ben
Şimdi sen bunu 3 ay 3 ha sen güneşe mi geldin? Gel. Sen şimdi 3 aydır yumur- tavuğun parasını vermedin.
Yalan olmayan yerde nerede bu?
Bak lan bak.
Demedi mi?
Lan bir lan bir bir çoğu ya bak değil mi öyle ya?
Vermedi abi tavuğu bir de ve...
Ben vallahi sanırım ben ben ka, abi kaça aradım?
Abi dur şimdi bir
Bak hele.
350 kağıt ya ben sana verin dedin ya.
Dur bir saniye. Ya büründürdün de üç aydır vermedik abi işte bir saniye.
Ha ha üç ayda geleydi bu ben buraya geleli ben
Erkan Bey.
Ya almaya geliyorsun da bilmeye niye gelmiyor abi sen?
Bak bak. Şuradan girin bir kere bakın bak.
aradım.
Bir kere bak da gel.
Ya bakayım da bak. Alırım mevzu değil. Mevzu değil. Başka bir şey anlatmak istiyorum.
Ha.
Şimdi bu amcamızı ben seviyorum. Geldi.
Ben de ya ben öyle değil mi bir daha ben, ben sevmem öyle şey.
Dur deyine.
Ya dur bir saniye abi ben doğruları söyleyeceğim.
Hayır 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 ben sevmem.
Bir saniye bir saniye dinler misin lütfen?
Ben dobra dobra Bir tavuk mu?
Lütfen.
Kaçıyor geldim Bekir buraya.
He.
Her cuma geldim çarpı satıyor diye.
Biri seni soruyor, başkasına bin diye sana veriyor.
Vermiyor.
Abi üç ay sonra üç.
Vermedim abi. Hem kurt alıyor adam dedi. Diyor bak kahveci var ya.
Ciddi ne dedim ben?
Bak Kemal kurt kurt. Bak ben yalan yok mübarek geldim. Dört kağıt alayım hepsini dedi. Horoz vermem dedim. Horoz ki ben konuşmam ya. Kendin niye verirsin Allah rızası için?
Ya dayı bunlar zaten
Kendi senden aldım tavukla.
ya benden aldın da
Ha.
satılmıyor dayı bunlar. Ne yapacağım ben şimdi bunları?
Alma o zaman. Bak şunu tavuk.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Şimdi bir
Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bak.
Eyvallah sağ ol sağ ol sağ ol.
Şimdi